Profesör Doktor Canan Karatay, iç hastalıkları ve kardiyoloji uzmanı. Onun her söylediği olay, her söylediği haber. Şimdi balık hakkında bir şeyler söyledi, önemli şeyler söyledi. Hem lezzetli hem faydaları sağlıkla saymakla bitmiyor ama balığı da doğru bir şekilde pişirebilmek önemli. Balıktan en fazla faydayı nasıl pişirerek sağlarız? Canan Hoca bu sefer bunları anlattı.
De deva. Bu havada hamsi.
Havalar soğudu, hastalıklar arttı. Balık tüketmenin tam zamanı.
Kış geldi, hamsiye devam. Sağlık için hamsi yiyeceksin.
Hava değişiminin etkisiyle düşük bağışıklık, enfeksiyon hastalıkları ve vitamin eksikliği gibi birçok problemle karşı karşıya kalabiliyoruz. İşte tam da bu yüzden havaların soğuduğu şu günlerde balık tüketmenin tam zamanı. Uzmanlar da taze balığın faydalarını saymakla bitiremiyor.
Mevsiminde ki şimdi dediğiniz gibi kış mevsimindeyiz. Canlı balık çok önemli. Hamsi çok önemli. Saros Körfezi'nde çıkan sardalya çok önemli. Palamut çok önemli. Bunlar canlı olarak alındığı zaman gözleri pırıl pırıldır, tüketilmesi lazım. Çünkü hem protein var hem omega üçleri çok fazla. Kış olduğu için, denizlerde soğuk olduğu için balıklar yağlanıyor ya, işte o yağ omega üçtür. Omega üç kanseri önler. Omega üç tansiyonu düşürür. Omega üç ne yapar biliyor musunuz? Kanı sulandırır.
Bir kilo balıktan buğulama yapsan güzel. dört kişilik, beş kişilik aile doyar. E bir de bu e, lezzet, vitamin, istediğin gibi her derde deva. E bunu Canan Hanım da zaten tavsiye ediyor.
Fosfor açısından zengin, kolesterolü az, sindirimi kolay. En sağlıklı besinler arasında yer alan balık vücudun pek çok ihtiyacını karşılıyor.
Ancak kış aylarının vazgeçilmez besini olan balığı alırken de tüketirken de dikkat etmemiz gereken püf noktalar var.
Balık kültür balığı olmayacak. Pişirirken kızartma olmayacak, konserve olmayacak. Balığın gözü pırıl pırıl olacak, solungaçları koyu renk olacak. Ona dikkat edeceğiz. Bir de şöyle elimizle bastığımız zaman çok çökmeyecek. Yani siz onun ne kadar diri olduğunu anlarsınız efendim.
İç hastalıkları ve kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Canan Karatay bol bol balık tüketin vurgusu yaptı. Hamsiyi sofranızdan eksik etmeyin dedi.
Balığı istediğiniz kadar tüketebilirsiniz. Yanına da efendim küçük güzel bir patates salatası yapılabilir. Yeşil salata çok önemli. Turşu çok önemli. İşte karnabahar salatası yapılabilir. Çiğ lahana salatası yapılabilir. Soğan salatası yapılabilir. Kışın balıkla beraber çok sağlıklı yenir efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.